Türklerin Rumeli'ye ilk geçiş yeri olarak kullandığı Çardak'ta tarihi Çardak güreşlerinin 280.si düzenleniyor burada.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tarihi Çardak Er Meydanı'na şeref verdiniz, onur verdiniz. Yaban TV'nin çalışanları tarihi Çardak Er Meydanı'na.
Çiftçi ve Köy Dünyası'nda bu hafta Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Çardak beldesindeydik. Türklerin Rumeli'ye ilk geçiş yeri olan Çardak'ta 280 yıldır devam eden Çardak Panayırı ve Yağlı Güreş etkinliklerine katıldık. Bu etkinliklere GÜBRETAŞ, Bu Toprağın Renkleri basın fotoğraf yarışmasına katılan eserlerden seçtiği fotoğraflarla katıldı. İlk gün gerçekleştirilen sergiye beklenenin de üstünde bir katılım olduğunu gördük. Etkinliklerin ikinci gününde Çardaklı sanatçıların eserlerinin sergilendiği Çardaklıyız Biz Derneği'nin organizasyonuna katıldık. Ve son gün 280 yıldır süregelen ve her yıl 26 Ağustos'ta gerçekleştirilen yağlı güreşleri izledik.
Burada geçirdiğimiz birkaç gün bize gösterdi ki aslında burada yapılanların amacı yerelde kalkınmayı sağlayarak herkesin olduğu yerde geçimini sağlayabilmesi, kente göçün tek çare olarak görülmemesi. Bu yüzden burada herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. İlk olarak Çardak dışında yaşayan Çardaklıların kurduğu Çardaklıyız Biz Derneği Başkanı ve GÜBRETAŞ Lojistik Hizmetler Müdürü Mustafa Kaya ile Gübretaş'ın Bu Toprağın Renkleri sergisinde konuştuk.
GÜBRETAŞ tarihi, Osmanlı tarihinde büyük bir öneme sahip olan, Türklerin Rumeli'ye ilk geçiş yeri olan Çardak beldesinde bu sergiyi açmakla bir nevi nihai tüketicisi olan çiftçiye sosyal sorumluluğunu da yerine getirmiş oldu. Sonuç olaraktan Çardak'ın hak ettiği ulusal basındaki Türk tarihindeki yerini bir kez de bu sergiyle ulusumuza, Türk ulusuna deklar etmiş olduk. İnşallah başarılı olmuşuzdur. Türklerin Rumeli'ye geçişinde 1353 yılında, 1354 yılında büyük bir yer olan Çardak beldesini Türkiye'ye tanıtmaktı. Dışarıda yaşayan Çardaklar olaraktan bizim en büyük hedefimiz doğup büyüdüğümüz toprağından, suyundan içtiğimiz, toprağından yararlandığımız, suyundan içtiğimiz memleketimize dışarıda yaşayanlar olaraktan bir hizmet verebilmek. Biz yerelde kurulan bir dernek değiliz. Türkiye genelinde tüm Çardakları kapsayan bir derneğiz. Ama amacımız Çardak ve Çardaklı'nın kalkınması için girişimlerde bulunmak, projeler üretmek, yatırımlar gerçekleştirmek. Bunun tüm Türkiye'de örnek olacağını düşünüyoruz. İlk midir, değil midir çok emin değiliz ama örnek olacağından eminiz. Kütüphanemizi kurduk. İlköğretim okuluna bir kütüphane bağışladık. İçerisine 3 tane bilgisayar koyduk. Güzel kitaplarımızı koyduk. Şu anda halka açık olaraktan da faydalanabiliyorlar. Yine bir diğer etkinliğimiz, geçen sene 6 öğrencimize karşılıksız burs verdik. Meslek Yüksekokulu ve üniversitede okuyan. Bunu bu sene inşallah daha fazla yapmayı düşünüyoruz. Belki 10 olur, belki 15 olur. İhtiyaç sahibi Çardaklı'nın Çardak dışında kendini yalnız hissetmemesini sağlamaya çalışıyoruz. Yine yardımlarımız arasında Engelli vatandaşlarımıza bu zamana kadar 3-4 tane verdiğimiz engelli sandalye var. İsimlerini bilmiyoruz. Sadece bize müracaat ediyorlar. Biz diyoruz ki peki hak ediyor, onu veriyoruz ama verirken de bir tören de vermiyoruz. O törenleri rencide edici buluyoruz. Sadece bir arkadaşımız gidiyor, bizden hediye olduğunu söylüyor, güle güle kullanmasını söyleyip geri dönüyor. Bir tören falan yapmıyoruz. Bunu esef olaraktan karşılıyoruz. Rencide edici bir durum olaraktan görüyoruz yardımlarımızı. Amaçlarımız büyük. Amaçlarımız arasında Çardak'a çok amaçlı bir kültür evi, eğitim evi kazandırmayı düşünüyoruz. Dernek binası konuklu kazandırmayı düşünüyoruz. İstiyoruz ki bu dernekte yöremizde çiftçilik ön planda, çiftçi eğitim seminerleri düzenleyelim. Bitki besleme seminerleri düzenleyelim. Yine balıkçılık ikinci olaraktan geliyor. Yine istiyoruz ki balıkçılık, ağacılık üzerine belirli kurslar düzenleyelim. Yine istiyoruz ki ihtiyaç sahibi öğrencilerimize burs, kurs verelim. Bu kurslarda İngilizce olabilir veya destek kursları olabilir. Bunları amaçlıyoruz. Ve bir diğer amacımız da Çardaklı'yı halk olaraktan ebeveyn ilişkileri konusunda eğitmeyi istiyoruz. Çeşit çocuk anne baba ilişkileri konusunda eğitmeyi düşünüyoruz.
Çocuk anne baba.
Onları bilgi sahibi yapmak istiyoruz. Seminerler yapmak istiyoruz.
Bu Toprağın Renkleri sergisinin düzenlendiği tarihi handa muhtarından çiftçisine, dernek başkanından Türk Halk Müziği derleme sanatçısı ve ressamına, Çardaklılara kulak verdik.
Şimdi ben annemin babamın görevi vesilesiyle Çardak'a geldim 5 yaşındayken. Ondan sonra işte Mustafa ile aynı sınıfta okuduk.
Evet.
Necati Turan öğretmen.
Benim de öğretmenimdir.
Evet.
Evet, hep bizim de öğretmenimiz.
Benim de öğretmenimdir Necati Hocam.
Az önce karşılaştık, ağlaştık. Çok tabii. Hem ailemin hem benim hayatımızın en mutlu günleri Çardak'ta geçti diyebilirim.
Tabii.
7 yıl kadar kaldık. Ondan sonra ben İstanbul'a işte kolej kazanıp gittim. Onları da peşimden sürükledim haliyle. Ama yani Çardak unutulmaz bir yerde. Her sokağından şimdi geçtiğimde böyle bir tatlı bir hüzün şey yapıyor, sarıyor. Annem buranın ebesiydi, babam öğretmendi. Yıllar sonra işte Çardaklıyız Biz Derneği vesilesiyle tekrar buralarda inşallah Bu topraklarda yeniden boy göstereceğiz. Çünkü insanın kalbi çocukluğunun olduğu yerde atıyor. Yani
Evet. Çardak Türkiye'nin en güzel yeri. Abartılı değil kesinlikle. Benim gördüğümü herkes görüyor. Gören hayran kalıyor. Ben burada biraz daha turisti geleni oyalayacak otellerin, motellerin yapılmasını istiyorum.
İnşallah.
Onları oyalayacak. Çok güzel yerdeyiz. İnin iskeleye, bir sağa sola bakın. Kafanızdaki bütün düşüncelerden sıyrılıyorsunuz. Taptaze biri oluyorsunuz. Çok güzel bir yer.
Kum gibi bir mekan hiçbir yerde yok yani.
Bilhassa ilham alacak ressam arkadaşımız Erdinç Bey. Dikiliver oraya. Aklına geleni çiz. Çardağımızı tanıt tabii. Çok güzel yerler.
Beya,
Vallahi çok güzel.
yaparız be ya.
biliyorsun bizim beya lafımızı.
Çok güzel. Neden olmasın ben?
Şimdi burası şimdi sade eski usul tek katlı binaların kalması, işte tarihin hiçbir yerinin ellenmemesi, hani bu karın doyuracak, bu da karın doyuracak bir şey değil de.
<laughs> Neden olmasın? Evet. Evet, evet.
Şimdi burada özüne uygun gelişmekte olan büyük bir yer olmasını da isteriz hani. Neden?
İsteriz tabii ki, tabii ki.
Sade emekli kenti, emekli şimdi burası emekli kenti olarak gibi de ilan edilse sade emekliyle bu memleket yarın, bu memleketin çoluğu çocuğu da geleceği var.
Çöker, doğru söylüyorsun. Genç nesil kayboldu gider.
Bir sürü gencimiz var yetişen.
Çok sayıda.
Bunlar hani apar topar bugün hani ya bugün salıvaralım yola yarın adam olsunlar artık eski usulde kaldı hani. Biz Çardak olarak bir yerden bir yerden sesimizi duyurup bu Çardak'a hakikaten sahip çıkan insanlar da olmak zorundayız.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Ve bizim amacımız en azından Çardak'ın kuruluş yeri olan bu bölgeyi otantik şeyle yapılaşmanın dışında gösterime açık olaraktan bir turizm uğrak yeri olaraktan yapmayı istiyoruz. Bu turizm uğrak yeri olaraktan bunu seçebilirsek, çekebilirsek insanları haliyle orta direk pansiyonculuğu gelişecektir. Lüks otel olmasa bile. İnsanların bir gün, iki gün konaklama ihtiyaçlarını olabilecek bir pansiyonculuk sistemi gelişecektir. İşte pansiyon belki de birkaç aile veya çok aile pansiyonculukla geçimini sağlayacaktır. Hep tabii dışarıdan gelecek tanıtımla etkileri olacaktır
Ya tabii tabii. Bunlar hep
Mustafa Bey, herkes
arkadaşlar.
olacak şeyler.
üzerine düşen görevi yapması lazım.
Katkı öyle olur zaten.
Siz dernek
İnşallah.
Evet, en güzel.
olarak sizi tekrar tebrik ediyorum.
En güzel.
İyi bir faaliyet başlattınız. Bundan böyle devam edecek. Erdinç kardeşimiz Çardak'ı tanıtacak. Çizsin güzel bir çardak. Abimiz çiftçiliği en iyi şekilde bilenlerden, yapanlardan biri. O bir yere getirecek. Muhtarımız Allah razı olsun çok bilinçli davranıyor, sözlerinden de anlaşıldığı üzere. Çardağımıza hakikaten bir yenilik lazım.
Ama ben sizin o versinler şarkınızı sizin ağzınızdan, burada hoş enstrüman falan yok ama çıplak sesinizden dinlemek isterim
Evet, aynen dinleyelim hakikaten.
Olur, neden olmasın?
yani.
Her türkünün bir hikayesi vardır. Çocukluğumdan bu yana çok ilgi duyarım. Ablalarımızın, hatta ninelerimizin geldiğinde, Bulgaristan göçmenidir bizim köyümüz. Hemen Çardak'ın üzerinde Mecidiyeköy.
Kendilerine has giyimleri, kendilerine has sözleri. <laughs> Ne yapıyorsun be ya gibi. Oradan aldıklarını burada aynen işlemiş aileler.
Yok, o biraz da geliveri gidiveri derler.
Ha, onun daha ilerisinde hala konuşanlar var. Mesela geliyor deyimi geliveri şeklinde konuşulur bizim köyümüzde. Gidiveri şeklinde gidiyor kelimesi. Hala konuşanlar var şive olarak.
Şive çok değişik bir şive var.
Ha. Kaybetmemizi de istemiyorum. Ben de yardımcı oluyorum. Gittiğimde mütemadiyen konuşuyorum insanlara. Bu benim derlediğim ilk türkü, Versinler türküsü köyümüzün, tamamıyla köyümüze ait. Bir çobanın, bayağı keçi çobanının böyle aşık olduğu bir bayan tarafından söylenen sözler, ondan kavalınla karşılık verilen sözlerden ibaret. Örneğin bir başlığını, bir dörtlüğünü, şeyleri, sözleri söyleyeyim de türküyü sonra melodisiyle söylerim. Koyuver yarim keçileri, zangırdasın zilleri, kara kara keçiler doldursun dereleri. Kızcağız evi böyle hafiften bir ildedir. Onun her çıkışında izlermiş keçilerle beraber çıktığını. Bir sürü zil. O oradan ayrı vurur, bu buradan ayrı vurur. Ondan sonraki şeyde ayna çaktım yüzüne, şarkı vurdu gözüme. Sana söylüyorum ya, kulak versen sözüme. Derliyor, topluyor içinde ne varsa bir kına gecesinde veyahut Hıdrellez'de eskiden pek oyunlar olurdu bizim orada. Sabah başlar akşama kadar oynarlardı hep. Orada içini dökmek için oğlana ayna çaktım yüzüne, şavkı vurdu gözüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme, beni iyi dinle diyor senin için söyleyeceklerimi. Aralarında bir isteme var ama anne baba rıza göstermiyor. Çoban diye vermek istemiyor bu bayanı. İsim vermeyelim, ikisi de hala yaşıyordur. Zaman zaman birçoğunuz da tanıyorsunuzdur bu erkeği bilhassa tanıyorsunuzdur. Ondan sonra yar mendilini oyaladım, baş harfini koyamadım. Eller aldı yarını, ben yarime varamadım diye hep yakındır kızcağız. Ondan sonra ailede bir kıpırdanma başlar. Kızın ağlamaları, eve geç gelmeleri, isteksiz davranmalarından ötürü. Aile demiş ki, anne baba konuşurken duymuş kızcağız. Verelim demiş yahu, bu kadar istek var bunların arasında. Bu kızı verelim, varsınlar evlensinler bunlar, mutlu olsunlar gibilerde. Bunları gün be gün dillendiriyor kız. Yakın bir düğünde, bayramda veya Hıdırlez'de hemen ben bunların birçoğunu dinledim. O zaman not aldım. Küçük idim. Yani bu dediğim benim 70 değil de daha önce de en az 40 seneden bahsediyorum. En az 47 sene önceden yaşanan olaylar bunlar. Karşımızda Gelibolu, Gelibolu'da Yatır dolu. Gelibolu biliyorsunuz karşımızdadır hemen, çardağımızın karşısında.
Evet.
Yarın beni sana verecekler, dualarım kabul oldu diyor. Çocuğa iletiyor. Çocuğu uyandırıyor yani. Eskiden böyle ulu orta telefonu çak git görüş görüş yok öyle. Böyle ki gece tabii gecenin bir yarısında bir seren dayayacaksın da kız cama gelecek de görüşeceksin. Başka türlü görüşmek mümkün değil. Ya diyor çeşmeye giderken böyle açık şeyini feracesini ve yaşmanı açacak da yüzünü göreceksin. Hakikaten mümkün değildi. Biz çocukluğumuzda bunu yaşadık.
Hele ulu orta konuşacaksın, vallahi duman ederler seni. Böyle bir şansınız yok.
Gizli onların kıymeti daha şeydi ya, daha güzeldi yani. Bir değeri vardı.
Mutlaka. Ya onlar iyi yaşamak için.
Şimdi basit konuşmak yani.
Ya şimdi olmuyor, doğru söylüyorsunuz. Ya şimdiki yaşam tarzı belki daha fazla özgürlük diyorlar ama o zaman güzeldi her şey. Bir gördüğün zaman güllerin açar kardeşim. Bir hafta onun morali yeter. Hele sesini duyduğunda Yavuklu'nun.
Özlem.
Özlem duyuyorsun, göremiyorsun her zaman. Eskiden yaşam oydu. İsterseniz biraz mırıldanayım türküyü.
Evet, çok iyi olur ya.
Türkünün bence tamamını okursanız çok makbule geçer.
Uygunsa ha.
Çok seviniriz yani.
Biraz çıplak ses ama enstrümanımız falan yok.
Olsun, kulaklarımızın pası biraz sevinsin.
Böyle ses geldi ki. Bu yörenin türküsü dediğim gibi hemen Mecidiyeköy'e ait bir türkü. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Koyver yarim keçileri, zangırdasın zilleri. Kara kara keçiler doldursun dereleri. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Bu isteği oluyor, nakaratı oluyor. Ayna çaktım yüzüne, şavkı vurdu gözüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Yar mendilin oyaladım, baş harfini koyamadım. Eller aldı yarini, ben yarime varamadım. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Karşımızda Gelibolu, Gelibolu'da yatır dolu. Beni sana verecekler, yar dualarım kabul oldu. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.
Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri Sevdiğine versinler. Ayna çaktım yüzüne, şavkı vurdu yüzüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Yar mendili oyaladım, baş harfini koyamadım. Eller aldı yarini, ben yarime varamadım. Eller aldı yarini, ben yarime varamadım. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.